ASF Renault'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte inceleyeceğimiz aracımız Renault'un tamamen elektrikli aracı Zoe. İncelemeye geçmeden önce bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hadi hep birlikte aracı incelemeye başlayalım. İlk olarak tasarımından bahsetmek isterim. Ön tarafına baktığımız zaman aracımızın oldukça sportif bir tasarımı olduğunu söyleyebiliriz. Genel hatlarının yuvarlaklığına bazı keskin hatların eklenmiş olması aracı oldukça şık gösteriyor. Sinyaller dahil full LED aydınlatmaya sahip. Ön panjurun içi kapalı. Elektrikli araçlarda motorun ekstra hava almasına gerek olmuyor. Ön tarafta kullanılan krom detaylar genel tasarımın havasını değiştirmiş. 195'e 55 16 inçlik alüminyum alaşımlı jantlarımızı görebiliyoruz. Arka tarafta damla şeklindeki far tasarımı diğer modellerden ayrılmasını sağlıyor. Hem önde hem arkada park sensörleri mevcut. Dışarıdan küçük görünse de 338 litrelik bagaj hacmi gayet güzel. Bagajın içinde aydınlatmamız da mevcut. Biraz da aracın içine bakalım. Aracın arka koltuğuna oturduğumuzda iki yetişkinin rahatça oturabileceğini söyleyebilirim. Benim boyum 1.80, baş mesafem ve diz mesafem oldukça ideal. Tavan renginin de açık olması oldukça ferah hissettiriyor. Koltuklarda kullanılan kumaş kaliteli bir kumaştan yapılmış. Dokunduğunuzda bunu hissedebilirsiniz. Arka kısımda yeni nesil iki tane hızlı şarj eden USB girişlerini de unutmayalım. Sürücü koltuğuna oturduğumuzda tam karşımızda 10 inçlik tamamen dijital bir gösterge panelini görüyoruz. Bu ekrandan aracınızı nasıl kullandığınızı, ne kadar şarjınızın kaldığını ve diğer bilgileri görebiliyorsunuz. Sol tarafta şerit takip asistanı ve benzeri güvenlik özelliklerini kullanabileceğiniz tuşlar bulunmakta. Aynı zamanda aracınızı şarj etmek isterseniz yine burada bulunan tuşa bastığınızda ön tarafta şarj kapağı açılmaktadır. 7 inç multimedya ekranından aracınızın son durumuna dair birçok bilgiye ulaşabildiğiniz gibi akıllı telefonunuza bağlayarak telefonunuzdaki tüm uygulamaları kullanabilirsiniz. Burada dijital göstergeli klimayı görebilirsiniz. Sıcaklık seviyesini, üfleme seviyesini ve yönlendirmesini buradan yapmanız mümkün. Yine ön tarafta 2 adet USB şarj girişi, AUX girişi ve çakmaklık bulunuyor. Ayrıca telefonunuzu şarj edebileceğiniz kablosuz şarj ünitesi bulunuyor. Yine otomobilimizin yeni özelliklerinden biri tamamen dokunmatik bir hareketinizle vites geçişlerini sağlayan iShifter vites özelliğimiz.
80 kW'lik motor ve diğer ekipmanları burada görebiliyoruz. Görünüşü benzinli motorlardan biraz daha farklı elbette. Ortalama 110 beygir güç üretiyor. Aracın alt kısmında lityum bataryalar bulunuyor. Bu bataryalar sayesinde aracınızla tek şarjda 400 kilometreye yakın yol gitmeniz mümkün. Aracımızın toplam ağırlığı da 1500 kilo civarında. Videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Siz de Zoe aracımızı tanımak isterseniz eğer ASF Otomotiv showroomlarına sizleri bekleriz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın lütfen.